Abla bisikletimi bodrumdan çıkarır mısın dedi. Kendin çıkarsana, bana neden söylüyorsun diye sordum. Utançtan yanakları kızardı. Bodrum çok karanlık, korkulacak bir şey olmadığını biliyorum ama yine de korkuyorum. Ne olur benimle dalga geçme. Elinden gelen bir şey olmadığına emindim. Çünkü ben de hala palyaçolardan deli gibi korkuyorum. Tamam, hadi gidip bisikletini Bodrum'daki canavarların elinden kurtaralım dedim. Yalın, ya dalga geçmesene deyince tamam tamam şaka yaptım diyerek kapıya doğru yürüdüm. O da peşimden geldi. Bizim Bodrum'a evin içinden giriş yok. Binanın arka tarafındaki bir kapıdan giriliyor. Oraya en son ne zaman indiğimi hatırlamıyordum. Zaten Bodrum'da kardeşimin bisikletinden başka işe yarar bir şey olduğunu da sanmıyordum. O yüzden annemle babamın da yıllardır oraya girmediğinden emindim. Bodrum'un kapısına geldiğimizde çok şaşırdım. Çünkü duvarda tuşların olduğu bir panel vardı. Kapıyı ittim, açılmadı. Normalde bu kapı kilitli olmaz. Fakat şu an kilitliydi ve daha da garibi yan tarafta tuşlu bir kilit sistemi vardı. Artık bizim Bodrum'a şifreyle mi giriliyordu? Bu hayatımda gördüğüm en saçma şeydi. Bir tuşa dokununca dijital ekranda dört haneli şifreyi girin yazısı çıktı. Kardeşime sence şifresi ne olabilir diye sordum. Hiçbir fikrim yok cevabını verdi. Bir şeyler denemeye karar verdim. Önce kardeşimin doğduğu yılı girdim. İşe yaramadı. Benimkini denedim. O da çalışmadı. Peki anneminki? Onun doğduğu yılı tuşladığımda ortalık güçlü bir alarm sesiyle inlemeye başladı. Tabii panik olduk. Anlaşılan üç hatalı girişten sonra alarm devreye giriyordu. Kısa bir süre sonra Bodrum'un kapısı açıldı.
Aha.
Karşımda hiç tanımadığım iki kişi duruyordu. Bunlar babamla birlikte mi çalışıyorlardı? Babam o an uyuduğuna göre bu adamlar kendi başlarına ne yapıyorlardı? Bizi görünce rahatladılar. Sakallı olan, siz Bahadır Bey'in çocukları mısınız diye sordu. Kafamızı salladık. Kardeşim, şey, Bodrum'da benim bisikletim var da onu alacaktık dedi. Adam, burada durun, ben bulup getireyim diye cevap verdi. Böylece bizim evin bodrumunda tuhaf şeyler döndüğünü öğrenmiş olduk. Kardeşime, sen bisikletini al, ben annemle konuşmaya gidiyorum dedim. Annem o sırada dışarı çıkmış. Geldiğinde yaşadıklarımızı anlattım. Size söylemem lazımdı. Bodrum artık babanızın iş yeri oldu. O gördüklerinizde birlikte çalıştığı kişilerden ikisi dedi. Peki Bodrum'da ne yapıyorlar diye sordum. Annem çalışıyorlar dedim ya, bir daha sakın oraya gitmeyin cevabını verdi. Bunu söylediğinde annemin parmağındaki yüzüğü fark ettim. Anne, bunu yeni mi aldın, pırlanta mı o diye sordum. Annem istem dışı bir hareketle elini arkasına götürdü. Yok canım, bu gerçek değil, imitasyon dedi. Ardından da hızlı adımlarla mutfağa doğru yürüdü. Bence o yüzüğün taşı imitasyon, yani sahte elmas değildi. Zaten öyle olsa annem tedirgin olmazdı.